Aa, evdeki oyun parkını beğenmediniz mi siz? Hadi o zaman çok büyük bir oyun parkına gidelim dışarıda. Biz gidiyoruz. Çok eğlenceli bir oyun parkı var. Hadi sür bakalım anneciğim. Niloya çok mutlu. Evet, asansöre gidiyoruz. Hadi açıl artık asansör. Geç kaldık. <gasps> Poyraz, asansörde maskeler var anneciğim. <gasps> Buraya giremeyiz. Hayır, dur gitsin anneciğim. Dur gel buraya, bekleyelim. Onlar insinler. <gasps> O maskeler nereden gelmiş? Gördünüz mü Niloya? Evet, çok korktum. Gitmeyelim Poyraz. Dur bekleyelim, bir daha basalım. Gittiler galiba. Hadi bas anneciğim. Hadi ya, asansör gel artık. İnşallah maskeler gitmiştir. Bakalım. <gasps> Gitmişler. Hadi geçin bakalım. Geçin Poyraz, sür bunları anneciğim. Ben mi süreyim? Gidiyoruz. Maskeler aşağıya indiler. İnşallah parka gitmemişlerdir Poyraz. Parkta maskeliler varsa ben oynayamam Poyraz. Hadi bakalım. Gidiyoruz, asansörden indik. Ay Poyraz, duvara çarptın annem. Hiç güzel süremedin. Hadi çek bakalım. Çek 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 çek. Evet, gidiyoruz. Neredeymiş bu park ya? Bir türlü bulamadık. Yoksa burada park yok mu çocuklar? Bakalım. Ay park yok sanki. Aa, gördüm Poyraz uzaktaymış anneciğim. Biraz sürmen gerekiyor kamyonu. Geldik işte. Parkımız burada. Yaşasın. Hadi gelin bakalım. Evet, geldik. Hadi bakalım, gel Niloya. Bakın salıncaklar boşmuş. Ben Zuzu'yu koyayım. Zuzu burada otursun. Nilo'yu nereye koyalım? Gelin bakalım, burada Pepe de var. Maşa'yı da koyalım. Al anneciğim. Pepe'yi sarı salıncağa koyalım. Maşa'yı da koyalım. Ay çok üzülecek yoksa Maşa. Maşa da burada otursun. Hadi salla bakalım Poyraz. Ben de burada Niloya ile Zuzu'yu sallayayım. <gasps> Düşmeyin ama, tutun kendinizi. Düşerseniz hastaneye gideriz yoksa. Değil mi Niloya? Evet Poyraz, sen de kaymak ister misin? Gel bak, burada sarı kaykay var. Oradan kayalım mı? Ne var orada? <gasps> Poyraz, bu sarı kaykaydan kayamayız anneciğim. Burada baksana, maskeler buraya gelmişler. <gasps> Poyraz, buradan kayamayız anneciğim ya. Hayır hayır, o asansördeki maskeler buraya gelmiş. Onlar da eğleniyorlar parkta. Gel anneciğim, biz buradakinden kayalım. Bak burada turuncu var. Oradan kayalım bakalım. Burada maske yok. Yaşasın. Hadi bakalım. Çık bakalım merdivenlerden sen. Niloya da mı kayacak? Tamam, Nilo'yu da al. Ama sarı kaydırağa sakın gitmeyin, tamam mı? Çünkü orada maskeliler var. Niloya çok korkuyor.
Evet, dikkat et. Hadi bakalım. Kayacak mısınız? Hadi bekliyorum. Ah, durun kaymayın. İki tane maskeliler buraya gelmiş Poyraz. Ay onlar nasıl geldiler buraya? Anneciğim burada da maskeliler var. Kayamayız. İnmeniz gerekiyor. Hayır Nilo'yu atma. Ah, gelin. Niloya maskelerin hepsini yere attı. Bravo sana Niloya. Poyraz da kaydı. Ay bu maskeler nereden gelmiş buraya ya? Gel bakalım Niloya. Aferin sana Poyraz'ı kurtardın maskelilerden. Bak burada da maskeler var. O zaman Poyraz gelin burada da kayın anneciğim. Bunlar da gitsinler, tamam mı? Al bakalım Niloya. Niloya çok güçlü. Hadi gel çıkalım. Gel merdivenlerden çıkalım. Niloya çok güçlü. Bütün maskelileri götürdü. Aferin sana. Kay bakalım. Kay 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 kay. Niloya Poyraz'ı kurtar, tamam mı bu maskelilerden? Tamam. Şimdi onları da götüreceğim. Niloya çok güçlüymüş. Hadi bakalım Niloya. Kay bakalım. Aa, ay hepsi gitmedi Poyraz. Sen kay bakalım. Bakalım gidecekler mi? Yuppi! Hepsi gittiler. Haydi gelin çocuklar, başka parka gidelim. Burada çok maskeliler var. Burada oyun oynayamıyorsunuz çünkü. Poyraz sen de gel anneciğim. Gidelim artık. Bak ben Pepe ile Maşa'yı aldım gidiyorum. Gelin bakalım. Burada çok fazla maskeliler var. Burada kayamıyoruz, oynayamıyoruz.